Hop tak diye nasıl buradayım saniyede. Özlettin kendini, neredesin ya? Bırak pala, sen pala, sen pala ver <laughs> bırak. E nasılsın, keyifler nasıl? Öz, aynen özledim dedim bir geleyim.
Ya şöyle insanlar, ben bunu bugün arkadaşlara da söyledim. İnsanlar çıkarı olduğu konuda melek, çıkarına ters düşen bir durum olduğu zaman her zaman şeytandır. O yüzden çok algoritmaya bırakmıyorum. Yok o bunu yapar, o bunu yapar. İnsanoğlu boş bıraktığın zaman her şeyi yapıyor. Ya bak şöyle söyleyeyim. Herkesten sendeki gibi dürüstlük veya sendeki gibi kolpalık bekleyemezsin. Hani iki tarafa da şey yapayım da sıkıntı olmasın. Herkesten senin gibi işte ABC olmasını bekleyemezsin. Biz bur ya biz buradaki amacımız ne mesela? Biz burada oyun oynarkenki amacımız ne? Ha, işte başkaları bunu öyle yapmıyor yani. Başkaları diyor ki işte ben nasıl olsa hayat zehir, sana da olsun bana da olsun. Ben mesela şey yaptım. İşte o yüzden birazcık yaşama gittim. Aralıklarla gidiyorum. 60 level şeyim var. Neydi onun adı? Tüfekçi şu kız geldi ya bir tane silahşör. Onunla gidiyorum ki canavar öldürüyorum o kadar. Ya şu ülkede var ya harcanacak en son şey insan ama biz onu en başa koyuyoruz. Yazık vallahi yazık. Evet. Senin pantolonun hangi renk? Sana çok mantıklı bir soru sordum. Senin pantolonun ne renk? Yani beni ne ilgilendirir? Ben neden sorarım bunu? Hani zaten aralıklarla hani anı paylaşıyoruz, yakınlaşıyoruz işte arkadaşlık babında ama mesela şundan dolayı sorabilirim. Gördüysem hani kanka bu ne renk ya? Çok beğendim gibi böyle olur ama seni görmemişim etmemişim. O bozar insanı.
Şakalaşmak dışında onu demek istemiyorum yani. Hani şöyle, insanlar konuşmak için konuşuyor, arkasında duramıyor. Böldüysem kusura bakma. Konuşmak için konuşuyorlar, ondan sonra da arkasında duramıyorlar söyledikleri, yaptıkları şeylerin.